Selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayram hazırlığı vlog çekiyorum. Arkadaşlar hasta olduğum için sesim kötü geliyor olabilir. Çünkü çok kötü hastayım. Çok dondurma ye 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 artık sesim çok kötü oldu. Bu arada yeni eve e, taşındım. Ondan evim böyle kısa bir tur yapayım. Şöyle burası benim odam yani. Odam bence güzel. Burası ise lavabo. Burası oturma odası. Şöyle görüyorsunuz. Burası mutfak. Burası ise de hala talimatı sürüyor. Ee, şey, burası ise de kuzenimin şeysi odası. Yani böyle bir ev. Arkadaşlar şimdi isterseniz birazcık anlatayım. Bayramlık şey yaptım. Yani bayram nasıl desem, bayrama hazırlık vlog çektiğimiz için şeker almalıyız. Kıyafet ben önceden kendime aldım. Ama yeğenime de almalıyım. Yeğenim de gelecek sonuçta. İşte annemlere gideceğiz. Sonra işte bilmiyorum gezeceğiz işte. Şey yapacağız, şeker almalıyız. Çünkü hani çocuklar falan gelebilir ya. Başka ne diyeyim ne diyeyim yani böyle dolabıma bir bakayım. Dolap her şeyi tamamlamışım da. İşte yani bayram hazırlığı alacağım. Eşyalar alacağım. Ha, anneme çiçek almalıyım. Şöyle halamlara falan gideceğiz. Çiçekler almalıyım işte. Bir şeyler yapmalıyım. Şimdi arkadaşlar hemen kıyafetimi değiştirip gidelim. Yeni uykudan uyandım bu arada. Hemen kıyafetimi değiştirip gidelim. Şimdi arkadaşlar kıyafet olarak rahat bir şey giysem diye düşünüyorum. Çünkü çok şey yapacağımız için rahat bir şey giyeyim. Hava soğuk mu? Fazla değil. Şuna bir bakalım. Bu nasıl? Yakıştı mı bana? Bunu bir dahaki sefere giyeceğim. Ha bu arada bayramlık kıyafetimi de göstereyim. Hatta şuraya şey çıkarıp öyle gösterelim bence. Gelin çıkaralım. Şimdi şunu birazcık götüreyim buraya. Nerede? Heh. Evet. Arkadaşlar kıyafetim bu. Yeni hediyeden gelmişti bu arada. Şimdi kendime taç almalıyım. Gözlük almalıyım. Ha, işte eşyalar almalıyım. Şimdi direkt kıyafet giyelim. Şunu mu giysem? Arkadaşlar en rahat, en güzeli şık giyeceğim. Şunu giyeyim. Ama ya hayır. Ben neden bir şey beğenemiyorum? Şunu giyiyorum ve son kararım gidiyoruz. Bu arada yanlış yaptım.
Ya gir. Tamam, aferin. Burası boş kaldı ama bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Şöyle şu eşyamı koyayım buraya. Çünkü çok dolu duruyor orası. <clears throat> Şimdi arkadaşlar artık çıkalım diye düşünüyorum ama parfüm falan da sıkacağım. Şu parfüm sıkacağım. Taş takayım mı diye düşünüyorum. Şunu takayım. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bir de yeni uyandığım için kahvaltı da yapmam şart. Hemen küçük bir kahvaltı yapıp e, hazırlayıp geleyim direkt ben. Tamam mıyız? Tamam herhalde. Bir dakika. Ay, şunu almakta zorlanıyorum ben. Hemen geliyorum yani. Bekleyin. Arkadaşlar hazırladım. Şimdi gidip yiyelim mi? Şöyle alayım kendimi. Hı, tamam ben e, şöyle kamerayı sabitleyeyim şuraya. Evet. Yiyelim. Yedim. E, yıkamadan buraya bırakacağım çünkü çok acelemiz var. Hızla gitmeliyiz. Bu arada bir şey unuttum. Para. Paramız ve kredi kartımız yok. Kredi kartı var mıydı evde? Ya olmalıydı. Ya bilmiyorum arkadaşlar, yeni ev olduğu için yani param burada var da bana kredi kartı lazım. <laughs> Arkadaşlar maalesef şey yokmuş. Kredi kartı arkadaşlar, özür dilerim. Kredi kartı çıkarmalıyız şimdi. <clears throat> Sesim çok kötü çıkıyor biliyorum ama özür dilerim. Maalesef elimde olan bir şey değil. Şöyle kredi kartımı çıkardım. Bu arada arkadaşlar telefonum yok. Biliyor musunuz? Çünkü oyunu sıfırladım ben. Ee, bayağı oldu. Ya sıfırladığım için telefonum yok. Telefon falan da alacağım. İşte şimdi artık kredi kartını bir tane çantam olmalı. Şu çantaya koyayım. <laughs> Ya bir şey için şu çantaya girilir mi ya? Şöyle arkadaşlar gidelim artık. Son şeylere bakıyorum. Bir şey unuttum diye. Hmm. Küçük bir makyaj yapalım. Şunları bırakayım. Arkadaşlar kamerayı bırakmaya karar verdim. Çünkü çok şey yapıyor. Şu değil ya, ben ruj yapmak istiyorum. Ay. Tamam oldum. Şimdi koyalım bari yerine. Böyle durmasın. Arkadaşlar kamerayı almaktan vazgeçtim. Zaten kamera yani zaten görüyorsunuz. <clears throat> Ya çok özür dilerim. Sesim çok kötü geliyor. Bunu çok iyi biliyorum da. Çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar ben hemen gidiyorum. Ee, nereye gideceğimiz konusunda ilk şey yapalım. Bu arada kuzenim bu. Ye- yeğenim ise de bu.
Arkadaşlar ilk olarak A V M'ye gidip çiçek falan şeyler alacağım. Ee, bir de yeğenime kıyafet alacağım. Sonrasında da artık düşünürüz. Ben hemen A V M'ye gideceğim. Sonra da geleceğim. Arkadaşlar şimdi geldim. Ee, şunu alacağım. Şu parayı alacağım. Çünkü yani sadece kredi kartıyla olmaz. Evet. İlk olarak arkadaşlar e, şey almayı düşünüyorum. Hatta sepet de alalım. Şöyle gelin şöyle. İlk olarak arkadaşlar ben telefonumu almak istiyorum. Çünkü telefonsuz hayat gerçekten çok zor benim için. Ee, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz Freya Hanım. Hoş buldum. Şey ben en lüks e, şeylerinizden alacağım da, telefonlarınızdan alacağım da. Bir de kamera falan, he, tablet falan. Tamam, ben size hemen sunayım. Şöyle size göre uygun sade ve e, sade bir şık şeyimiz var. Fiyatı e, bu arada Apple yani otuz bin T L. Tamam, güzel yani, güzele benziyor. Şunu da öneririm ama e, cam, yani ben onu sevmem. Tamam, biliyordum zaten onu sevmeyeceğinizi. Şu, şu anlık şu. Tamam, teşekkürler, ben onu alacağım da. Rica ederim. Ne demek Freya Hanım? Şey, bir de ben erkeklerin için bir tane daha telefon alacağım da. Ha, bir tane daha erkekler için. Bu kez ise size şu beyazı da önerebilirim. Ama bu beyaz güzel olur mu bilemem sizin için. Sonra başka, yani erkekler için bence en şık beyaz ve yeşil. Tamam, siz bana yeşili verin sanırım. Yani beyaz çok şey duruyor. Tamam, teşekkürler. Rica ederim. Ne demek Freya Hanım. Şöyle e, kamera olarak da şu var şu an elimizde. Ay evet, şu yeni gelmişti. Görmüştüm. Şu an hatta şeyde gözüküyor arkadaşlar. Ee, sonra bilgisayar falan alacak mısınız? Bir tane bilgisayar alacağım. Tamam, size takım mı vereyim yoksa e, telefon, tabletin, e, telefonunuzun takımını mı vereyim? Telefonun takımını verseniz iyi olur. Tamam, şöyle hatta bakın içeride, evet buyurun. Thank you very much. <clears throat> Şimdi başka ne önerebilirim? Ha, tablet istemiştiniz. Tablet olarak da çoğunluk sizin takımın olarak bu var. Tamam, ben onu da alacağım. Tamam, teşekkürler. Rica ederiz. Evet, toplam fiyatını öğrenebilir miyim? Tabii ki de toplam fiyatı yüz bin. yüz bin mi? Tamam. Şöyle, ay bir dakika. Arkadaşlar sanki şu para o kadar. Thank you. Sağ olun. Bir dakika, kapatamıyorum. Ah, kapattım, yine açtım. Görüşürüz Freya Hanım. Görüşürüz. Ay çok güzeldi. Çok güzel şeyler aldım diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar gidelim artık. Şimdi ise arkadaşlar çiçekçiye geldim. Ee, şunu şuraya bırakacağım ve şunu şuraya bırakacağım. Zaten kimse alamaz zaten. Hadi emanet edelim birisine. Şey, şurada sepetim var da bir de çantam var. Emanet olsanız bir şey olur mu? Yok, siz sağ olun. Ben, ben bakarım. Tamamdır. Tamam. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz Freya Hanım. Hoş buldum. Ben çiçek alacağım da bayram için mesela vesaire. Vesaire. Bir dakika arkadaşlar, istiyorum. Huh, tamam. Ee, annem için, halam için e, bir de başka bir şey yok zaten. Tamam, ben size şu yeni ve güzel şeyleri önerebilirim mesela. Mesela hangisi? Şöyle şu üçlü. Aa, çok güzel. Şu pembe ve maviye bayıldım. Öyleyse alalım. Hatta bir tane daha alacağım ama ben şeylerini istemiyorum. Şurada da özel şeylerimiz var. Aa, çok güzel gerçekten. Ama onlar küçük benim için. Ha, ben sizin için kaptan çıkarabilirim. Şöyle bir, iki ve üç. Tamamdır. Teşekkürler. Rica ederiz. Ne demek Freya Hanım. Bizim için bir mutluluktur sizin gelmeniz. Çok sağ olun. Şöyle e, siz ücretini söyleyin. Ben de sepetime ekleyeyim şunları.
Ücreti yani her biri elli T L, yüz, yüz elli T L tutuyor. yüz elli T L mi? Tamam, çok ucuz. Arkadaşlar az kala şeyi atacaktım. Şöyle. Tamam, teşekkürler. Ya kapan. Ben niye beceremiyorum? Tamam, becerdim, becerdim. Şimdi arkadaşlar e, giriş kattaki e, eşya şeyimiz bitti, alışverişimiz bitti. Şimdi ise de üst kata çıkmaya karar veriyorum. Üst katta ise de e, yeğenime falan kıyafet alacağım. Şimdi çıkalım diye düşünüyorum. E, bekleyin bekleyin. Efendim? Şey, bir şey soracağım da. Sorabilirsiniz. Şey, hemen telefonumu getirsem bir fotoğraf çeksek olur mu? Olur tabii ki de. Ben sizi çok izleyerek seviyorum. YouTube e, videolarınız çok güzel. E, zaten şu an videodayım. Gerçekten mi? Söylemek istediğim bir şey var mı? Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü çok güzel içerikler atıyorlar gerçekten. Ay çok teşekkürler. Çok mutlu oldum. Hemen getireyim. Tamam. Şey, benim telefonum burada kalmıştı da. Evet, şöyle hemen vereyim bir dakika. Bir dakika. Ah. Tamam. Buyurun gelin. Çıkışt. Çok teşekkürler. Rica ederim, ne demek. Evet arkadaşlar, bir e, ta, aboneliğimizi gördük, takipçimizi gördük. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Arkadaşlar geldim. E, video çok uzun olmuş. Bir dakika. Video çok uzun olduğu için hızlı hızlı şeyler yapmalıyım. Şimdi buraya geldim. Buradan ben kıyafet hiç almamıştım çünkü şey olacak. Hoş geldiniz Freya Hanım. Hoş buldum. Ee, hemen alıyorum. Şöyle arkadaşlar e, bunları kendim için alıyorum ve e, kuzenim için alıyorum. Şöyle. Şunu almayacağım, çok kötü. Arkadaşlar bayram için kendime taç alacaktım ya. Şunu almaya karar verdim. Güzel duruyor çünkü. Şimdi yeğenim için de bir şey almam gerekiyor. Şunu da alayım bari. Tamam, yeğenim için burada güzel bir şey yok ki ama bayram için yani. Ondan buradan almayacağım. Ve şey, parasını sonra ödesem falan şey yapsam olur mu? Olur, e, olur da yani tam tam. Arkadaşlar siz zannedin ki parasını, her yerin parasını ödüyorum. Çünkü video gerçekten çok uzuyor. Buradan alacak hiçbir şeyim yok. Çünkü çocuk falan yok. Evet arkadaşlar, buradaki alışverişimiz bitti. Artık şey, yani şeker almaya ve yeğenime de yeğenime işte de kıyafet al- alacağız ve sonra da videonun sonuna geleceğiz sanırım. Artık ben gidiyorum, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi pompon pazara geldim. Ben neredeyim lan? Bir dakika arkadaşlar. Ha, buradayım. Pompon pazara geldim şimdi. Ee, şeker aldım mı? Şeker şişesini aldım. Şimdi yeğenim de burada. Ama onun şu an ses etmeyeceğini biliyorum. Ses etmeyecek şu an. Çünkü şu an onunla ilgili hiçbir şey yok. Denemek için bunu çıkardım. Hı. Arkadaşlar burada kendime ve ona kıyafet aldım. Şöyle hatta şunu da aldım. Şu tacı da. Şimdi şunun üstüne koyacağım. Ve şimdi kendime gözlük de almam gerekiyordu. Şöyle gözlükler buldum. Şu sarısını buldum. Ama şunu bir deneyeyim. Hepsini deneyeceğim. İğrenç durdu bende. Şunu deneyeceğim. Bak bu idare belki belki. Bu mavisi hele iğrenç. Şu ya şeyde vardı ya. Oradan alacaktık işte. Şu da erkeklerinki zaten. Arkadaşlar maalesef gözlük alamıyorum. Zaten hava o an belki biraz şey olur. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi eve gidip bunları şey yapacağım. Ee, dizdikten sonra her şeyi zaten size tek tek şey yapacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldim, eşyaları dizeceğim. Ee, bu arada şeker şeyi almıştım ya. Onu da hemen e, size göstereceğim. Bir dakika, yanlış yaptım. Heh, orada bırakmışım. Hemen gelip yapacağım falan alacağım. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben e, şeker aldım ve kaba koydum. Kaptaki şekeri de şimdi buraya koyacağım. Televizyon burasına, yani çünkü buradan kapı olduğu için. Bu arada ay pardon, şunu alıp şuraya koyacağım. Hı. Olmadı orada. Şimdi başka bir yere deneyeceğim. Başka bir yer, başka bir yer. Arkadaşlar en iyisi biz bir, bir raf şey çıkaralım falan, bir şey düşüneyim. Şunu, ay şunları alayım bu arada. <clears throat> Arkadaşlar video çok uzuyor. Ay sesim de çok kötü. Tamam oldu. Şimdi hemen direkt eşyaları şey yapacağım. Bu arada aldığım şeyleri tekrardan size tekrardan göstereceğim.
Şimdi kıyafet için bize şey lazım. Bu ne? Ne almışım lan ben? Hı. Arkadaşlar bize kıyafet için raf lazım ve benim rafım falan şeyim de yok. Oha. Arkadaşlar bizim burada hava gürültüsü çok var. Şu an oyunda hava güzel olabilir ama gerçekten hava gürültüsü şu an bayağı var. Acayip korkuyorum. <laughs> Heh, şöyle buldum. Şunlardan koyacağım arkadaşlar. Her ne kadar pis dursa da koymak zorundayım. Tamam. Çünkü bayağı bir kıyafet var. Oha arkadaşlar. Şimşek çakıyor. Korkuyorum ama. Şöyle. Arkadaşlar. Çok hızlıca koymaya çalışıyorum. Şunu giyeceğim. Şu kıyafeti de koyayım. Şunu niye aldıysam. Bu arada şeyim için şu. Gözlük de alamadım maalesef. Şöyle çiçeklerim de hazırda bulunsun şurada. Zaten soğumaz çünkü oyun. Tamam. Ay çok gerildim şu an. Şöyle elektronik eşyalarımı da şuraya koyacağım. Nereye koyacağım? Şuraya tabii ki de. Ya benim evim niye o kadar ya? Şöyle kamerayı ise de şuraya koyacağım. Şunları da koyacağım şöyle içine. Ve artık vereceğim birine.
<clears throat> Uzun zamandır video atmıyorum benim açımdansa. Şimdi artık atıyorum. Şöyle verdim, verdim. Bu arada arkadaşlar şu da var. Aslında şunu taksam. Şöyle bir bayram kıyafetimi giyeyim. Bir bakalım hangisi daha uyumlu oluyor. Şu mu yoksa şu mu? Tamam tamam, beyazı daha güzel, <laughs> kabullendim. Yani güzel değil de şey yani uyumlu. Son olarak ise de şunu da. Evet. Arkadaşlar bu arada anne falan, annem falan, halam falan yok ya. Onları da falan da seçeceğim. Şimdi seçmeyeceğim ama. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın.